Hepin
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft videosu çekiyoruz. Ama bu sefer yanımızda kim var? Musti var. Şu anda oynayan da Ecrin ben kameraman oldum. Diğer diğer videomuzda da e, ben ben oyuncu olacağım. Ecrin kameraman olacak.
Evet.
Mustafa ile ben oyuncu olacağım.
Şimdi odun kırmam lazım çünkü ev yapmam lazım.
Yarın da şey olacak. Yarın da Mustafa kameraman olacak.
Ben şu anda ablamı arıyorum.
Biz ikimiz oynayacağız.
Ben buradayım Mustafa ağaç kırıyorum.
Aferin bir iş başarıyorsun.
Bir, birlikte bir tane ev yapalım tamam mı?
Tamam hacı.
Bence bir tane ev yapın. İki tane ev yapın. Çünkü kendinize ait evleriniz olur. Ben olsam meydan yapardım.
Ben sana odun kırayım mı? Benim baltam var.
Kendimize ait ev yapardım.
Benim yok.
Ben gidip bir tane şurada koyun gördüm onu öldüreceğim.
Lan taş balta yapın. Bak onlar o topladığınız odunlarla çalışma masası yapın. Sonra onları toplayıp çubuk yapın. Çubuk yaptıktan sonra kazma yapın.
Lan bilmiyoruz mu?
Kazmayla yere eğilin.
Ya biliyoruz biz biliyoruz.
Taşları toplayın. Taştan ta- balta yapın. Öyle daha iyi oluyor.
Böyle videoların izlenme.
Gidiyorum. Taş
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
kırıyorum.
Şimdi
Ben taş kırmaya başladım.
şunlardan hepsini yapabilirim.
Ben taş kırmaya başladım.
Onun bir 64'lük olunca 4 4 64'lük tahta yapabiliyorsun.
Yok.
Öyle yapmana ne gerek var?
Şey e, envanteri nasıl yapacağım?
Ben senin işinde burada şey taş topluyorum.
Ya lan bassana dörtlere. Onu ona koy. Sen Minecraft oynamayı bilmiyorsun.
Ya biliyorum.
Lan koysana.
Neyse. Kalsın.
Ev nasıl yapacaksın?
Bekle şimdi yapıyorum bir şeyler.
Evet arkadaşlar ben şu anda taş topluyorum.
Oldu.
Taş.
Yaptım.
Ama taş toplarken ölüyorum.
Mustafa şey yaptım. Neydi bunun ismi?
Ne? Crafting table.
Crafting table yaptım şu an.
Ay ne kadar becerikliysin.
Ben onu
<laughs> Neredesin? Kaybettim seni. Köpek! Köpke gel buraya.
Köpke mi?
onu kemik verirsen evcilleşir. Ya da et.
İstemiyorum. Mustafa neredesin?
Mustafa sende koyun eti vardı onu evcilleştirebilirsin.
Mustafa neredesin?
Ben yokum.
Aa buldum.
Gelme gelme.
Niye?
Lan çıkamaz. Çıkamayız.
İn aşağı atla.
Ya taş toplayacağım ama başka bir şey toplamışım.
Atla bence.
Demir buldum.
Nasıl şaka?
Demir buldum. Demir buldum.
Yalan söyleme.
Yemin ediyorum gel bak. Gel bak. Al elimde duruyor.
Hayır ben de aşağı indim.
Oha! Oha! Oha bu nasıl bir şey?
Mustafa ben de aşağı indim. Neredesin? <gasps> Demir mi bu? Ne bu?
Lan onu kırma sakın kırma.
Demir demir. Lan hayır.
Niye?
Sakın kırma.
Onunla taş kazmayla kırabilirsiniz. Lan hayır hayır.
Kırar.
Ne oluyor?
Onunla öyle kırarsan
Hayır.
Crafting table'ı koy.
Gider.
Crafting table'ı koy. Koydun mu?
Koyulmuyor. Koydum.
Tamam.
Bu ne?
Özür dilerim hacı.
Ya elini çek. Ne yapıyorsun? Ya sen hiçbir şey kırma en iyisi.
Kırma gözüm sevdiğim. Lan elle taş kırılır mı?
Ver bir.
Kırdım.
Ama alamadın.
Aldım.
Çok aldım. Oha bir tane daha demir.
Hani ya benim yok.
Lan zaten birbirimizle paylaşacağız deli.
Ben olsam paylaşmazdım.
Tamam. Yatak yapabilir miyim? Mustafa senin yünün var mı yün?
Bir tane.
Bir tane varsa yatak yapalım.
Üç tane lazım. Bir tane yatak için.
Lan şunu da kır gel ya.
Şey şu neymiş? Bundan kürek.
Lan onu al gel.
O tekne. Tekne bence.
Ben çıkıyorum yeminle.
Stick yapacağım şimdi stick.
Gelirsen gel.
Stick ne lan? O sabun. Minecraft'ta stick diye bir şey yok lan.
Çubuk işte çubuk. Akıllı.
Lan ta tahta eşyalar niye yapıyorsun? Ay bu kız beni öldürecek.
Tahta her şeydir. Doğayı korumalıyız.
Taş yapmalısın kızım.
Mustafa böyle bir ev yapalım tamam mı? Yer altında ev.
Ne alaka?
Kapı koydum şuraya. Şuraya kapı.
Deli. Lan ne evi burada? Gel yukarıya çıkıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel oldu.
Lan bir de çok güzel oldu diyor ya. Sana şimdi taşlar atacağım.
Arkadaşlar galiba
Arkadaşlar.
gülmekten
Mustafa nasıl yukarı çıkacağız? Ben bilmiyorum.
ben ölüyorum.
Neredesin?
Ben sana şimdi toprak atacağım.
Bende var 8 tane.
Ben de 29 tane.
Ben olsam bul atardım. Bul atardım bul bul.
Al.
Burası karakter yani.
Lan şunu al. Yemin ederim mal.
Az kaldı babalık.
Gel gel babalık.
Çıktım.
Aferin iyi al dedin.
Aferin çok iyi.
Aa domuz eti.
Af Lan domuz eti yenilmez haram.
Ne yapalım?
La haram.
Lan adam saklan oyundayız.
Ya.
Lan nereye gittin uçtun mu?
La oyun.
Çocuk uçtu bir saniyede yeminle. Neredesin lan?
Yanından geçtim. Ah Mustafa <laughs> Kral. Crafting table'ı aşağıda unuttum.
Arkadaşlar bu arada şakayı bir yana bırakalım.
Ya ben senin yapacağın işi tüküreyim
Arkadaşlar.
Lan bir Susun!
ya.
Arkadaşlar crafting table aşağıda unutmuşuz.
Ne yapalım?
Onu
Dört sopadan yapılan bir şey zaten.
Mustafa crafting table yapsana.
ben şu anda gittiğimiz yeri kazıyorum.
Arkadaşlar şakayı bir yana bırakalım da. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın sus lan. Unutmayın. Bu kanala destek gösterin. Katılın.
Ve arkadaşlar burada ölüyorum. Pardon.
Zombilerin yüzünden.
Yarın da video gelecek arkadaşlar.
Bugün de gelecek bir tane daha.
Öldüm lan. Crafting table'ı alıyorum ben.
Bugün iki tane gelecek. Bir tane shorts videosu atacağız arkadaşlar.
Bir tane bir tane daha video çekeceğiz bir de.
Hindistan'la ilgili.
Lan lafın.